İstanbul'da hiçbir yakını olmadan, yani hiçbir ailesi vesairesi olmadan iş için İstanbul'a gelmiş. Bir altı yıl oldu galiba. altı yıl kadar İstanbul'da yaşamış. Şimdi de bu yeni e, Türkiye'deki yeni ekonomik vesaire durumlar karşısında ya ben, ben niye İstanbul'da duruyorum ki deyip farklı bir yola doğru ufaktan bir adım atmış bir tasarımcı olarak gelin sizinle ilk sorumuz şey olsun. İstanbul'da yaşanır mı olsun? Bununla bu soruyu e, konuşmamın sebebi aranızda işte genç arkadaşlarımız vardır. Nerede çalışırız, ne yaparız vesaire çok konuşuluyordur. Arkadaşlar ben e, kendim Ispartalıyım, küçük bir yerdeyim. Selamlar Mahmut Bey, hoş geldiniz. Yani ben gayet Anadolu kafasıyla buna bakabilecek, e, gayet orta direk bir aileden yetişmiş birisi olarak, gayet zorlu koşullarda e, yaşayan birisi olarak söyle, hani bir eli yağda bir eli balda biri olmayaraktan sizinle şunu paylaşayım. İstanbul'da yaşanır. Gayet de güzel yaşanır. E, ama tabii ki İstanbul'da yaşayacaksanız, hani bu, bu soru kafasında olanlar için şöyle paylaşayım. Ee, İstanbul'da yaşayacaksanız İstanbul'da yaşamayı zorlaştıran ve insanlara İstanbul'da yaşanmaz dedirten şeyleri devre dışı bırakmaya çalışmanız lazım. Ben şunu çok e, rahat söylememin sebebi İstanbul'da yaşanır. Bence süper bir şehir mesela. E, ve dediğim gibi ben varlıklı bir insan olmadan da İstanbul'un keyfini sürebildim bir tasarımcı olarak. Ama işte ben çalışma şeyimde arkadaşlar şuna dikkat ettim. Bunu herkes yapamaz. E, bunu da anlıyorum. Benim trafikle en ufak bir ilişkim olmadı altı yıl boyunca. Ben ne zaman işte herkes yapamaz dememin sebebi de evliyseniz, çocuklarınız varsa çocuklarınızın okulunun yerini değiştiremiyorsanız vesaire bunu yapamayacaksınız belki. Ama arkadaşlar ben altı yıl boyunca ne zaman bir yerde işe girdiysem, ki C V'mden hatırlayanlar vardır, bilenler vardır, ben çok iş değiştirdim. O işin, o işe yürüme mesafesinde bir eve taşındım her seferinde. Yani sadece bir kere bunu yapmadım. Çünkü ev, o işim Mall of İstanbul'daydı. Hani şey İstanbul'u bilenler Mall of İstanbul'un etrafında böyle e, çok yürüme mesafesinde oturabileceğiniz çok güzel bir alan ben bulamadım. Hani hemen kendi içerisinde plaza var ama orası o kadar ters bir yerde ki Mall of İstanbul'un plazasında yaşasanız bile şey değil. Yani bu sefer başka hiçbir yerle ulaşımınız oldukça zor, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi siz eğer biraz stratejik davranırsanız İstanbul'da yaşamak gayet keyifli ve güzeldir. Ve bir tasarımcı için de aslında çok avantajlı. Yani İstanbul'da çok fazla iş imkanı bulabiliyorsunuz. Orada bulunduğunuzda tabii ki bir e, farklı farklı firmaların, farklı farklı iş alanlarının içinde olmuş oluyorsunuz. Abi siz de mi İstanbul'dasınız? O zaman gelin bir çayımızı kahvemizi için, çok oluyor. Hani bu tarafı şu anda Türkiye'nin nüfusunun dörtte biri falan <laughs> İstanbul'dayken böyle bir şey söylemek belki biraz komik olacak ama Ee, ne yazık ki arkadaşlar İstanbul'da olmanız hem e, güzel olabiliyor hem de avantajınıza bir tasarımcı olarak. Tabii farklı şehirlerde de illaki iş imkanları vardır. Ama herhalde İstanbul bir, İzmir iki falan şeklinde ilerlemek gerekir bunu düşünüyorsak. Peki bu sohbetimize şöyle devam edelim. İşte ben niye ayrıldım? Ee, arkadaşlar benim şöyle bir durum oluştu. Hem de biraz kanalla ilgili güncel durum paylaşmış olayım. Ee, şimdi bu son bir iki yılda oluşan ekonomik koşulların herkes farkındadır. Ee, benim de her zaman hayatımda yaptığım işleri ben bunu bu şekilde ömrüm boyunca sürdürür müyüm şeklinde gözetiyorum. Yani geçinebiliyor olmak beni mutlu eden bir şey değil. Yani geçinebiliyoruz, neyse problem yok. Kiralar arttı ama ödeyebiliyorum, problem yok diye düşünen birisi değilim ben. Ve e, İstanbul'da ben Mecidiyeköy'de oturuyordum. Mecidiyeköy'de şu anda en düşük kira yedi bin lira civarlarından, böyle hani ahır gibi evler yedi bin liralardan başlıyor şu anda. Ee, ve arkadaşlar benim işlerim de şöyle oldu. Belki biliyorsunuz üçüncü bin yılda eğitmenlik yapıyorum. Hatta yapıyordum diyebiliriz şu anda. Ben e, bir birkaç önce fiyatlar olarak bir rest çektim. Şu ücreti ödeyeceksiniz. Ee, sonrası eğer bu ücretler olmuyorsa da çalışmayacağız. Ee, ben bu işi yapmayacağım dedim. Yani bu üçüncü bin yıla özel bir şey değil. Yani sürekli çalışıyoruz, sürekli olduğumuz yerde sayıyoruz. Bu ücretler olmuyorsa ben başka şeylerin peşine koşup e, başımın çaresine bakacağım dedim açıkçası. Ve arkadaşlar ondan sonra e, heh, gibi Mahmut Bey güzel söylediniz. Ben şöyle söyleyeyim, bu e, İstanbul şey bu sözümü birazdan devam ederim. Mahmut Bey şunu söylüyor. Günde sekiz saat çalışıp iş yerine bir saatte ulaşıyorsak, e, bir saatte de dönüyorsunuz işte. Gerçekten şöyle bir durum oluşuyor. Sabah e, yedide evden çıkıyorsunuz. Akşam e, mesaiden sonra sekizde falan eve ulaşıyorsunuz. Yani saçma sapan bütün şey zamanınız yollarda geçiyor ya da ofiste geçiyor. Ben mesela e, Mahmut Bey kısa bir dönem şunu yapmıştım. E, her, hep işin çok yakınına taşındım dedim ama tabii hemen ilk günden taşınmadım. Genelde bir bir ay e, tartma süresi vardı. Ben çok kısa bir süre arkadaşlar Mecidiyeköy Viyadüğün orada oturup e, karşı tarafta Maltepe'de Bosch, Bosch'un işte Türkiye Genel Merkezi'nde çalıştım. Yani Mecidiyeköy Maltepe <laughs> şeklinde bir yolum vardı. Günde üç ila dört saat arası yolda geçiyordu benim. Yani bir, bir buçuk saatte dönüp bir buçuk iki saat gidip bir buçuk iki saatte falan, akşamları çok fena trafik oluyordu. Döndüğümüz oluyordu. Ee, aynen öyle Mahmut Bey. Yani bir buçuk saatte gidiyorsak iki buçukta dönüyorduk.
Ee, tabii bunu üç dört hafta sadece böyle yaptım. Sonra dedim ki beni kovmayacaksınız, ben taşınıyorum. Ee, işte Aydın Evler tarafında şeyde Ma- Maltepe'de ee, bu hemen yine yürüme mesafesinde o Bosch'un genel binasına taşındım. Ee, İstanbul'da arkadaşlar bunu yapabilirseniz gayet mutlu mesut yaşıyorsunuz. Çünkü bunu yaptığınız anda e, zamanınız size kalıyor, yorulmuyorsunuz. Yani ben iş yerinden çıkıyordum, bisikletimi atlayıp basket oynamaya gidiyordum. Bunu birkaç işimde farklı farklı yerlerde yaptım. Bunu Beşiktaş'ta Gayrettepe'de de yaptım. Gayrettepe'de çalışıyordum. Evim yine on beş dakika yürüyerek. Yürüyerek ya da bisikletle işime gidiyordum. İşimden çıkıyordum, bisikletle Beşiktaş'a basketbol oynamaya iniyordum vesaire. Yani ha tabii <laughs> Mahmut Bey, şartlar çok değişti. Şu anda taşınmak da pahalı, kiralar da pahalı. Ya zaten arkadaşlar az önce de söyledim ya, şu anda ben size güncel <laughs> şey diyeyim. İstanbul'da beş bin liranın altına, bütün İstanbul'da beş bin liranın altına ev yok gibi bir şey. Bakın düzgün ev demiyorum. Ev yok gibi bir şey beş bin liranın altında. Dış mahallelerde bile düzgün evler altı yedi bin liralardan başlıyor. İç taraflarda düzgün evler on binden on iki binden başlıyor diyebiliriz. Ee, işte şeyde dönersek ben neden ayrıldım? Arkadaşlar işte ben e, baktım ki yani benim çok kazanmam lazım. Aynı yaşam kalitesini sürdürebilmek için iki katı daha fazla kazanmam lazım. E bunu yapabilecek yerler var, yapabileceğim yerler. E, bu yerlerden birisi de üçüncü Bin Yıl Akademi. Dedim ki üçüncü Bin Yıl Akademi'ye fiyat budur. Yani alınmacı gücenmeci yok, kavga etmeye gerek yok. Bunları kazanmıyorsak benim İstanbul'da sizin bu, ben bu arada üçüncü Bin Yıl Akademi'de ders verdiğim yere iki dakika mesafede oturuyorum. Oturuyordum yani, öyle söyleyeyim, yine aynı strateji. İşte ben e, bu paraları kazanmayacaksam Mecidiyeköy'ün göbeğinde size e, rahat gidip gelebilmek için böyle oturup bu eve bu kirayı vermemin hiçbir anlamı yok dedim. E, onlar da sağ olsunlar şey yaptılar. Dediler ki hocam tabii ki senin bir kaliten var, biz sana bu ücretleri veririz dediler. Sonra arkadaşlar bu da <laughs> komik bir paylaşım olsun. Bununla ilgili video çekeceğim muhtemelen. Sonra arkadaşlar iş yerinde hep e, her zaman size dürüst davranılmaz ki biz toy insanlar değiliz. Bunun böyle olacağını ben tahmin ediyordum. Ve böyle olursa da ne yapacağımın planı, bu İstanbul'dan ayrılma planı zaten kafamda vardı. Yani bana şey deselerdi, ya hocam biz onu karşılayamayız deselerdi ben zaten şöyle şöyle yapar İstanbul'dan ayrılırım diye düşünüyordum. Ama bana dediler ki yok hocam biz işte seninle devam etmek isteriz, şöyle işte senden memnunuz, böyle memnunuz. Fakat işte arkadaşlar onlar öyle dedi, bir miktar daha çalıştık, elimdeki dersleri sonuna kadar götürdüm. Ama o sırada tabii ki yerime daha ucuz birini buldular. Ee, dediğim gibi toy bir insan olsaydım, bakın bu size ders olsun. Sakın ola iş hayatında, bu da TÜKAK'a kavga etmek için söylemiyorum bunu.
İş hayatında arkadaşlar söze bakılarak e, iş yapılmaz, aklınızda bulunsun. Her zaman her ihtimale dair planlarınız olması lazım. İşte ben onlara hatta şey dedim, e, ya benim yerime birini arayabilirsiniz bu fiyatlar size yüksek gelecekse dememe rağmen arkadaşlar yok biz sizden memnunuz hocam dediler. Yani bakın ben, ben normalden fazla istediğimi biliyorum. Bu yüzden siz de benim yerime birilerine mutlaka bakabilirsiniz. Ee, hiçbir şekilde alınmam, bozulmam dememe rağmen arkadaşlar önce yani yüz şey deyip yok hocam biz sizden, seninle, senden memnunuz, seninle her zaman devam etmek isteriz deyip sonra da başkasını da yavaş yavaş bulup e, arkada ayarlamışlar. Tabii biz bunları fark ediyoruz biliyorsunuz. Hani ayarlandığını da görüyorum ben vesaire. E, böyle olunca arkadaşlar üçüncü bin yıl benim sadece şey verdiğim... E, Heh, aynen Mahmut Bey. Ben zaten bir de ben benim yerime birini bulabilirsiniz, hiç sıkıntı değil dememe rağmen böyle dediklerinde işte toy birisi olsam aa iyi tamam devam edeceksek ona göre ben davranayım diye plan yapabilirdim. Ben size net söyleyeyim, Eylül ayında ben bunu üçüncü bin yılla konuştuktan sonra her zaman yerime birini bulacaklarını düşünerek plan yaptım. Ve zaten öyle de oldu. Ee, keşke onlar bunu başında güzelce söyleyebilselerdi. Çünkü toy biri olsam ben belki taksite girecektim. Aa ne kadar güzel, iyi para kazanacağım bundan sonra diye. Neyse. Ee, arkadaşlar işte üçüncü bin yılla çalışmayı da biz böyle biraz bırakmış olunca benim fiziksel olarak çalıştığım son yerde devre dışı kaldı. Benim bütün işim internette şu anda. Yani tamamen Udemy'deki eğitim satışlarından para kazanıyorum. YouTube'dan ayda bin lira kazanıyorum. Sayenizde teşekkürler. Eee... Ve Ark Akademi ile birlikte Beykent Üniversitesi ile bazı eğitimler vereceğiz. Onlar da online. Yani bütün kazancım onlineken İstanbul'da durup da kira ödemenin bir anlamı olmayacaktı benim için. Biraz da e, İstanbul'da duracaksam çok çalışmak zorunda olacağım için özel ders falan vermem gerekecekti. Ben de dedim ki özel derse falan da zaman ayırmayayım. Şöyle güzelce ucuz bir yere, tabii şu anda da memleketime geldim hemen başka bir şehre taşınmaktansa. Şöyle bir beş altı ay hem kafamı dinleyeyim hem de sizinle bu YouTube ve Udemy'de paylaştığım eğitimlere yöneleyim. Tamamen özel ders bile vermeme gerek kalmadan bunlarla geçineceğim bir düzen kurayım diyerekten buraya geldim. Isparta'dayım Charleston Pro. Ispartalıyım ben. İşte arkadaşlar önümüzdeki günlerde bu yüzden önümüzdeki aylarda Unreal, e, Unreal Engine eğitimi gelecek, ardından Grasshopper gelecek, ardından farklı eğitimler. Yani ben şu anda altı aylık bir Udemy ve YouTube'a video çekiyoruz <laughs> kampına girmiş durumdayım. Sizinle de böyle bir e, paylaşmış olayım. Belki sonrasında yine İstanbul'a dönerim, onu bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Dediğim gibi aceleye getirmek istemedim açıkçası. Ya da belki de Eskişehir gibi zaten okuduğum, sevdiğim, bildiğim, biraz daha e, küçük ama sorunları da daha az olan e, ve daha da tabii bütün yani kazancımızın üçte birini, yarısını kiraya vermek zorunda kalmayacağımız yerler düşünüyorum diyelim.